Selamünaleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine sizlerle dostlarla birlikteyim. Her zaman olduğu gibi yine muhteşem, yine harika, yine en etkili dualardan bir tanesini daha sizler için seçtim dostlar. Evet arkadaşlar, konu başlığımız şöyle: bu duaları okuyanlar hayırlı bir zenginliğe kavuşurlar. Rabbim tüm kullarına hayırlı yerlerde hayırlı şekilde kullanacağı dünya ve ahireti için hayırlı zenginlik nasip etsin. Amin. Evet arkadaşlar, dua kardeşlerim, hepimiz kimseye muhtaç olmadan yaşamak isteriz mutlaka. Zengin olmak isteriz fakat bu zenginlik dünyamız ve ahiretimiz için hayırlı olacak ise nasip etsin Allah'ım. Bizi azdıracak, imanımıza zarar verecek zenginlik vermesin Yüce Rabbimiz. Hayırlı bir zenginliğe kavuşmak için öncelikle bol bol istiğfar etmeliyiz arkadaşlar. Evet, okunacak esmalara geçelim. Her gün 100 veya 1100 defa okuyalım inşallah. Ya Muğni anlamı kendi katından dilediğine zenginlik veren odur. İstediğini istediği anda, istediği kadar zengin eden, mahlukatının her türlü ihtiyacını giderip zengin eden anlamına gelmekte dostlar. Evet, okunacak ayetimiz ise arkadaşlar her gün 100 veya okuyabildiğiniz kadar okuyun. Nur suresinin 38. ayeti. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahu yerzuku men yeşâ'u bi gayri hisab. Ayetimizin anlamı ise şöyle: ve Allah dileyeni hesapsız rızıklandırır. Her gün arkadaşlar 100 defa okuyalım. Allahumma ekfini bi halalike an haramike ve aynini bi fadlike amman sivak. Anlamı ise arkadaşlar, Allah'ım helalinden bana yetecek kadar vererek beni haramından koru. Lütfunla beni senden başkasına muhtaç eyleme anlamına gelmekte dostlar. Bu okumaları yaptıktan sonra arkadaşlar, Rabbim duamı kabul buyur. Amin dedikten sonra bir Fatiha, 3 İhlas ve selavat ile amin diyelim inşallah. Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.